Abi kalksana bilgisayardan, biraz ben oynayayım. Vallahi şu an kalkamam, oyunun tam ortasındayım. Kalkmazsan ben de senin oyununu bozarım. Ya bak çek şu elini. Aa, bana vurdun. <laughs> Oğlum bu nasıl tepki, vurduğumu ben de gördüm de elim çarptı, iyi misin? Sen geç dalganı, ben sana ne yapacağımı biliyorum. Çocuklar yemek hazır, hadi sofraya. Evet abi kardeş, nasıl geçti gününüz? Şş, sen bana anlatayım mı? <clears throat> Şş, oğlum sussana. Bilgisayar oynamama izin vermezsen anlatırım. Tam bir saat oynarsın. Ne? En az beş saat oynayacağım. Bir buçuk saat daha fazla da oynatmam. <laughs> Pazarlık yapabilecek konumda değilsin. Ya beş saat ya da beni dövdüğünü anlatırım. Oğlum ne diyorum, ben seni dövmedim ki, sadece elim çarptı. Abi abi sen öyle diyorsun. Bense beni dövdüğünü söyleyeceğim. Kime inanacaklar? İyi tamam ama bu yaptığın çok ağır şerefsizlik, biliyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, sonraki evet. Soruya geçmeden Ali ve Berke arkadaşınızın niye bu kadar konuştuğunu çok merak ettim. Kanka hoca da çok kral adam. Hocam? Ne hocam? Yine kim bilir ne saçma bir şey hakkında konuşuyorsunuzdur. Hocam sizin hakkınızda konuşuyorduk ne kadar iyi bir adam diye. Ha. Evet soruya dönelim arkadaşlar. Evet buradan da ikisi kendi... Bak ne gülüyorsunuz yine kendi aranızda? Püf, kanka sorununca... Hocam biz şey... Heh siz ne? Hayır komik bir şey varsa söyleyin, hep birlikte gülelim. Al işte söylemeyeceğim lan, sadece ikimiz güleceğiz, var mı? İyi sen bilirsin, söyleme. Ha, hocam ısrar etmeyecek misiniz söyleyeyim diye? Oğlum sen sıkıntılı mısın? Söyle diyorum söylemiyorsun, söyleme diyorum söyleyeyim mi diyorum. Söylüyorsan söyle, söylemiyorsan söyleme. Hocam onu nasıl söyledin? Oğlum müsait misin? Ya anne benim önce bu soruyu cevaplamam gerekmiyor mu? Hayır madem direkt pat diye dalacaksın niye kapıyı tıklatıyorsun ki? Sus, ters cevap verme anneye. Şu odanı da bir topla. Oğlum bir bakar mısın? Efendim anne. Ya efendim. Anne. Ya hayır madem sesleniyorsun niye cevap vermiyorsun ki? Oğlum yemek hazır, hadi gel sofraya. Tamam anne şöyle bitsin hemen geliyorum. El mel bitmiyor, kapat şu bilgisayarı hemen sofraya geliyorsun. Üf, iyi tamam geliyorum ya. Heh geldim. Git ekmek al gel. Ya anne ekmek falan almayacağım, hep aynısını yapıyorsun, gitmiyor bu sefer. İyi peki oğlum ben giderim. Belim de çok ağrıyor ama. Ya tamam bekle ben giderim. Abi kolay gelsin. Kardeşim yürü git. Abi daha lafımı bitirmedim ki. Kardeşim yürü git dedim, duymuyor musun? Gerizekalı. Abi merhaba, bana oyun açar mısın? Çık dışarı. Bana oyun açmazsan seni anneme söylerim. Lan çık dışarı. Annesine söylermiş. Sanki bilgisayar annenin. <clears throat> Hemen bana Minecraft açıyorsun. Anlamadım. Ne dediğimi duydun. Ondan sonra da kaktüs adam açıyorsun. En sonunda Samurai Jack izleyip evime gidiyorum. Helal lan sana, geç otur. Yalnız Samurai Jack izlerken beni de çağır, ben de izleyeceğim. Oğlum hazırlandın mı? Çıkıyoruz biz. Uf, anne gelmeyi istememe hakkımı kullansam. Öyle bir hakkın yok. O neymiş? Hem bak Ayten teyzenlere gidiyoruz. Ellerinde büyüdün. Ya anne ilk defa senden duydum ismini. Ben niye tanımıyorum? Ya görünce tanırsın. Kalk hadi kalk. Hoş geldiniz canı. Kız yok ha. Kız bu senin oğlan mı? <laughs> Ya anne kadının sorduğu soruya bak. Ben bir de tanımadım. Hadi gidelim. Şş, oğlum ayıp kadının yanında. Teyzesi ne kadar büyümüş değil mi? Sen en son gördüğünde küçücüktü. Kız kocaman olmuş. Oğlum beni hatırladın mı? Sen annenin karnındayken seni seviyordum. Bir de iki yaşındayken görmüştün en son.
Tabii canım, iki ya anne anlamadığınız bir yer varsa çekinmeden sorabilirsiniz.
Çocuklar bu arada ben gidiyorum.
Hocam ya ben açıkçası o ilk baştaki kısmı pek anlamadım. Tamamdır, devam ediyorum o zaman. Ee, hocam duymadınız herhalde, ben o ilk yeri tam anlamadım da. Yo duydum, ben size sorabilirsiniz dedim, anlatırım dedim mi? Ha öyle mi? Pardon hocam, özür dilerim ya. Şaka yapıyorum evladım, nereye anlamadın söyle. Hocam boş verin ya, teneffüste Ahmet Hoca'ya sorarım, o daha iyi anlatıyor zaten. Ha, <laughs> şakaya şaka, güzel şakaymış, beğendim. <laughs> Şaka değil. <laughs> Sözünde Ahmet Hoca girer. Sabahtan beri konuşuyorsun. Çok biliyorsan kalk kendini anlat. Tamam lan, çık tahtadan soru nasıl anlatılırmış izle. E gel lan, çıktım hadi, artistik yapmayı biliyorsun, anlat bakayım. Evet, son olarak bu denklemden de x'i kendiniz bulursunuz. Var mı anlamayan? Hocam kusura bakmayın ama sizden daha güzel anlattı. Hocam vallahi katılıyorum. Bundan sonra dersleri Ali mi anlatsa? <laughs> Çocuklar nasıl yani ya? Hocam dalga geçiyorlar ya. Arkadaşlarla bir hafta önceden planladık. Ben de konulara çalıştım. Size öyle bir şaka yapalım dedik. Şaka. Çok iyi yapmışsınız. Arkadaşlar ben de bir hafta sonra sözlerinizi gireceğim. Hocam Ali yalan söyleme oğlum, kendin planladın ya. Hocam doğru söylüyor, bizim bir suçumuz yok, Ali planladı hepsini. <laughs> Arkadaşlar sakin olun, biz de şaka yaptık. Ali ile iki hafta önceden planlamıştık bu şakayı da. Ha, hocam ben anlamadım. Hocam şimdi, şimdi biz mi şakalandık? Evet ama sözlüğü duyunca arkadaşınızı sattığınız için sözlerinize gerçekten düşük gireceğim. Şaka değil gerizekalı.